Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi de Burdur'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Zafer Partisi'nden Burdur İl Başkanımız Sayın Sinan Candeğer var. Sayın Başkan son derece deneyimli bir siyasetçi. Sizinle tanıştırmış olayım çünkü çiçeği de burnunda aslında yirmi beş gün önce göreve geldi. Ee, Sayın Başkan'ı bilenler mutlaka biliyorlar ama bilmeyenler şimdi Burdur'da Sayın Başkan'ın e, nasıl katkı verildi Zafer Partisi e, biraz kendi ağzından dinleme fırsatı da yakalamış olacağız. İzniniz olursa öncelikle Sayın Başkan'a hoş geldiniz diyelim. Sayın Candeğer, teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Hoş geldiniz. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de iyi akşamlar.
E, hayırlı uğurlu olsun yeni görev. Bunca yılın ardından Sayın Başkan, yani ömrünüzün herhalde bir elli yılı siyasetin içinde geçti, değil mi? E, ama yeni bir e, yeni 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 bir partiyle e, yola devam ediyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Katkınız kuşkusuz gençler açısından büyük olacaktır. Bu kadar büyük bir deneyimin katkısı. E, sizi bilenler biliyorlar ama bilmeyenler için istirham etsem biraz hem siyasi bilincinizin nasıl şekillendiğini izah ederseniz hem de niçin siyaset yaptığınızı bize de gençlere de anlatırsanız sevinirim.
Kesin, kesin. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle dün Isparta'da düşen helikopter kazasında altı kahraman askerimizin şehit şehadetini hepimiz üzdü. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diliyorum.
Başınız sağ olsun.
Arkasından bugün on Aralık İnsan Hakları Günü. Biliyorsunuz, malumunuz bölgemizdeki insan haklarının ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. İnşallah insan haklarının bölgemizde, bu coğrafyada çok daha iyi geleceği, geliyor, iyi durumlara geleceği umudunu taşıyorum. İnşallah da böyle olur. Şimdi siyaset tabii e, Zafer Partisi'ne neden katıldım? Neden Zafer Partisi derken, Partisi, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine sahip çıkma adına Atatürk'ün Türklük ve Türk milliyetçiliği çizgisini muhafaza etmek istiyoruz. Cumhuriyetçilerin Atatürk'ten uzaklaştığını, milliyetçilerin milliyetçilikten uzaklaştığını görüyoruz şu dönemde. Biz de İttihat Terakki anlayışı, Kuvayi Milli ruhuyla bu yola çıktık. Cumhuriyetimizin kuruluş değerlerini tesis etmek için varız. Evet, Mustafa Kemal'in askerleriyiz bu anlamda. Mevcut anayasamızdaki ilk dört madde ve altmış altı maddeye taviz vermeden mücadele edeceğiz. Bunları kimseye tartıştırmayız. Tabiri caizse bunlar için de kellemizi veririz. Bize Türkçü diyorlar. Evet, Türkçüyüz. Başka ne olmamızı istiyorlar ki?
Bizler Türkçülüğümüzü Mustafa Kemal'in Türkçülük tarifiyle izah ediyoruz. Bu tarif anayasamızda mevcut. Atatürk'ten rahatsız olanlar, bu tariften rahatsız olanlar olabilir. Biz de onlardan rahatsızız. Atatürk'ten ve Türkçülük tarifinden rahatsız olanlar lütfen bizimle olmasınlar. Öncelikle bunu söylüyorum. E, bu anlayışla yola çıktık. Evet, yirmi beş günlük bir e, görev aldım. Görevimi tevdi edildi yirmi beş gün oldu. Bu kısa sürede hemen bir yönetim kurulu, e, kurucu bir yönetim kurulu, e, parti binamız ve arkasından malumunuz son günlerde gündem olan Tefenni Belediye Başkanımızın, yani Zafer Partisi'nin ilk belediye başkanını partimize kazandırdık. E, bu çok önemliydi. Aynı zamanda ilk genel meclisi başkanımız da bize dahil oldu. Bunlar bizi onurlandırdılar. E, genç e, partimizdeki faaliyetlere hemen başladık. Diğer ilçelerdeki teşkilatlanma, organizasyon var. Gençlerle beraberiz, gençlerle entegre olduk ve partimiz inanılmaz bir teveccüh görüyor. Bizim için gençler çok önemli. Gençlere değişik birimler oluşturuyoruz. Teknoloji trendliyle, application, yap, yapay zeka, daha sonra e, her birimle bir akademisyeni gençlerimizle buluşturup proje oluşturacağız. Bunları kamuoyuyla birleştireceğiz. Ve sadece salt bir muhalefetten ziyade tabii ki muhalefet edeceğiz. Çünkü e, görünüşte sadece bir tek biz muhalefet partisiyiz gibi görüyorum. Öyle olduğunu inanıyorum. Ama muhalefetin yanında da yapıcı muhalefet, yapıcı projelerimiz olacak. Onları da paylaşacağız. Yerelde ve genelde bir takım şeyler söyleyeceğiz. Bu zaman içerisinde sizlerle kamuoyuyla paylaşacağız. Çünkü çok yeniyiz. Bu oluşumları oluşturuyoruz, olgunlaştırıyoruz. Gençler bizim geleceğimiz. Biz gençlerle beraberiz. Ee, onun dışında bu parti kısmıyla e, konuları daha sonra, çünkü çok yeniyiz. Bu yirmi beş günlük sürede bunları yaptık.
Peki.
Onun dışında Suriye politikası vesaire ne isterseniz ne konuşalım onu lütfen siz söyleyin.
Peki. Tabii tabii onu rica edecektim. Evet lütfen istirham edeceğim. Evet lütfen istirham edeceğim Sayın Başkan. Türkiye'nin de dünyanın da gündeminde Suriye'de yaşanan gelişmeler var. Zafer Partisi bu konuyu hassasiyetle hep e, mercek altında tuttu. E, Sayın Genel Başkan'ın, hocamızın e, Özellikle hassasiyetleri belki de Türkiye'de e, dikkatleri ilk çeken isim oldu Zafer Partisi bu konuda. E, ne görüyorsunuz? Öngörünüz nedir? Öngörünüz nedir? Projektör anlamında ileriye dönük perspektifiniz nedir? E, doğabilecek sonuçlara ilişkin de mutlaka tespitleriniz var. Biraz paylaşırsanız sonra e, Burdur'u konuşacağız.
E şimdi şöyle diyelim, Suriye politikasında yıllardır bizim Zafer Partisi olarak ve Genel Başkanımızın söylediği söylem on dört milyonu bulan sığınmacının bu ülkeden gönderilmesiydi. Biz hala bu tezimizin arkasındayız. Bunu söylüyoruz. Şimdi dokuz yüz on bir kilometre komşumuz olan on dört milyon e, neydi belirsiz insanın burada olması bize malumunuz ekonomik yük olarak milyarlarca dolara ma- e, mal oldu. Birçok şehitler verdik. Ahlak erozyonuna uğradık. Güvenlik, uyuşturucu birçok sebepleri doğurdu bu sığınmacı politikası. En önemlisi demografik yapıyı bozdu. Malumunuz belki burada da bunu çok hissetmiyoruz, hissetmiyor olabiliriz ama büyük şehirler Hatay, Kilis, İstanbul, İzmir, Ankara artık yani e, levhalar değişmiş, e, mülteciler demiyorum, sığınmacılar öncelikli, Suriyeliler öncelikli, neredeyse Türkler ikinci sınıf insan olma eşiğine gelmiş. Bu çok e, hicap verici bir durum, çok üzücü bir durum. Hastanelere gidiyoruz, öncelikli Suriye, Suriye vatandaşları. Bakın istatistik veriyorum. Sağlıkta bir Suriyeli vatandaş sekiz defa müracaat ederken bir Türk vatandaşı bir defa müracaat ediyor devlet hastanelerinde. Çok önemli veri. Yani çok acı bir şey. Eğitimde bizim çocuklarımız e, sınavla mücadele ederken onlara kontenjan verilmiş. Bunlar çok önemli şeyler ve e, bu anlamda Genel Başkanımız bunları çok iyi bir şekilde anlatıyor. Sosyal medyada çok güçlüyüz. Bakın bu pazar günü biz bir ikinci olan kongre yaptık. dokuz yüz bin kişi izledi bizi Twitter'dan canlı. Bu dehşet bir rakam. Bizim gücümüz sosyal medya içinde.
Çok büyük.
Ee, genel basında bize çok yer vermiyorlar. Ee, bu anlamda da hemen bir dipnot düşeyim. Yarın e, akşam Sözcü T V'de Genel Başkanımızın bir programı var. Arena programında. Bütün vatandaşları o programı izlemeye davet ediyorum. Genel Başkanımız bu Suriye'nin son e, gelişmeleri hakkında daha sağlıklı bilgiler verecektir. Daha geniş e, bilgiler. Lütfen herkes onu izlesin diyorum. Şimdi bugünkü Suriye'ye bakarsak on üç yıllık savaş on iki günde bitti.
Çok çok enteresan bir şekilde telefon, televizyonun altyazısında şöyle yazıyor. Erdoğan'ın lehine mi aleyhine mi? Ben şaşkınlıkla izliyorum. Önemli olan Erdoğan değil, Türkiye. Türkiye'nin lehine mi aleyhine mi diye e, algılamak, düşünmek zorundayız. Peki e, düne kadar terörist ilan eden H T Ş'nin eski El-Kaide'nin yani iki askerimizi canlı olarak yaktığını unutmayalım. Bu teşkilatın, bu yapının liderinin başına on milyon dolar konmuş olduğunu hiç unutmayalım. Şimdi bu yapı aynı zamanda P K K ve Y P G e, bu e, yapının içerisinde ve P K K, Y P G bu bölgede yüzde kırkı temsil ediyor. Şimdi ne oldu? Orada bir kar-, kargaşa var. Kim yönetecek bilmiyoruz. Hadi bakalım hoş geldin. P K K, Y P G ve ikinci bir Afganistan. dokuz yüz on bir kilometrelik komşumuz bunlar oldu. Bunlar çok önemli şeyler. Dikkat etmek zorundayız. Peki biz ne yapacağız bu sahada? Ne yapmalıyız? Efendim diyorlar ki hem masada olmalıyız hem sahada olmalıyız. Evet, olmalıyız. Türk milleti büyük millet. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir cumhuriyet. Fakat dünya konjektörü buna müsaade edecek mi? Şimdi biliyorsunuz ayın yirmisinde Trump göreve gelecek. Ne diyeceğiz Trump'a, Trump amcaya? E biz sahada olmak istiyoruz. E buyurun gelin olun. Peki o sahada kim var? Y P G, P K K var. Onlarla masaya mı oturacağız? Biz bu kadar mücadele ettik. Peki ne olacak? Ne yapacağız? Trump amca diyecek ki e, bu yapıyı ben müttefik olmamıza rağmen silahlandırdım, güçlendirdim. Bu yapı benim yapım. Bunlarla ya masaya oturun ya başınızın çaresine bakın diyecekler. E, dolayısıyla çok karışık bir durum var. Oradan şuna gelmek istiyorum uzatmadan. Bize diyorlar ki efendim işte e, Zafer Partisi olarak bunların e, sığınmacıların geri dönmesini istiyordunuz. Hadi bakalım şimdi ne diyeceksiniz? Peki onlara ben şunu soruyorum. Siz de diyordunuz ki Esad var, şimdi gönderemeyiz onları. Esad'ın zulmü var. Peki soruyorum. Şimdi Esad gitti. Hadi gönderin. Şimdi on dört milyon sığınmacı. Orada evleri yok, barkları yok, yerleşim yerleri yok, işleri yok. Ve Suriye'yi yönetecek kimse, muhatapları yok. Kaç kişi gider Suriye'ye? on dört milyondan. Velev ki ikisi gitti. Hatta hatta hepsi gitsin. Biz bundan mutlu oluruz. En çok mutlu olacak kişi grup Zafer Partisi ve Genel Başkanımız. Çünkü bunun mücadelesini veriyoruz. Peki e, şimdi Eğer bu harekattan bizim haberimiz yoksa Türkiye olarak çok büyük ayıpın içerisindeyiz. Varsa İsrail ve Amerika ile bir, birlikte mi davranmış oluyoruz? O zaman One Minute'ler İsrail'le kavgamızı nereye koyacağız?
Hı hı.
Böyle de bir çıkmazın içindeyiz. Yani bir ülkenin uluslararası platformda güçlü olması, uluslararası arenada iyi bir satranç oynamasından geçer. Biz bu satrancı ne kadar oynadık?
Hı hı.
Bundan sonra ne kadar oynayabileceğiz? Bizim, evet biraz önce dediğim gibi bunların gitmesinden çok mutlu oluruz. Keşke gitsinler. Ama gitmeyeceklerini biliyorum ben. Çünkü dünyada istatistikler var Naime Hanım. Bir sığınmacının veya göçmenin geri dönme istatistiği. Eğer beş veya yedi yıl süresinde kaldıysa istatistiklere göre dönüş oranı yüzde bir. Biz de biliyorsunuz bunlar on beş sene, on beş seneye yakın misafirimiz.
Hı hı.
Ben vatandaşlara karşılaşıyorum. Bu politikamızı eleştiriyorlar ve onlara şunu diyorum. Kaç kişilik ailesiniz? Dört kişi. Size yarın dört kişilik bir misafir gönderiyorum. Eğitimine bakacaksınız, konaklamasına bakacaksınız, sağlığına bakacaksınız, ilaçesine bakacaksınız.
Hı hı.
Hayır ben kaldıramam. E, Türkiye kaldırıyor.
Ya.
Kaldırmak zorunda kaldı. Milyarlarca dolar harcamışız. Hala harcıyoruz. Kesin rakam veremiyoruz. Bugünkü verdiğimiz rakam yarın değişecek çünkü. Veremiyoruz bu rakamı. Böyle bir problemi yaşarken efendim e, sonra algı operasyonuna girdiler.
Tabii.
Efendim söyleyeyim, bakın dün Twitter'da gördüğüm bir örneği paylaşmak istiyorum sizle. E, Türkiye'den artık gidiyorlar. E, şey hemen söyleyeceğim şurada notlarım arasında bir milletvekili, A K P'nin bir milletvekili şeyi paylaşmış.
Hı hı.
E, gördünüz mü bilmiyorum. E, Miroğlu'ydu değil mi o?
Galiba. Galiba, galiba. Evet, hatırladım. Sanıyorum evet Sayın Başkan.
Şunu araba e, konvoyunu paylaşmış. O konvoy ne çıktı biliyor musunuz?
Hı hı. <laughs> Evet, evet, Çin'de.
Yani evet, şimdi Hong Kong'daki bir e, konvoy çıktı.
Evet.
Şimdi böyle algılar, vatandaşı kaybe, kaldırmaya, kandırmaya falan hiç hiç gerek yok. Yani biz bu vatandaş artık kanmaktan bıktı. Bu vatandaş neden?
Ama ya biliyorsunuz A K P bunu hep yapıyor Sayın Başkan. Yani bu, bu ilk değil sonda olmayacak anladığım kadarıyla. Ee, yani te-, stratejik olarak halinden çok memnun. E, yani Halep'e Türk askeri girmiş gibi, Şam'a Türk askeri gibi, girmiş gibi bir hava yaratılıyor. Twitter'da siz de anladığım kadarıyla takip ediyorsunuz.
Evet, evet.
Ama tabii bunun getireceği sonuçların ne olacağını öngörebilmek de çok e, zor değil. Hepimiz kaygı içindeyiz. E, elbette ki insan hakları açısından bakıldığı zaman orada bir e, düzen, ge, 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 devam eden düzen içinde Esad dönemi açısından insan hakları konusunda e, zaaflar, yanlışlar, hatalar varsa kuşkusuz hiç kimse bunun yanında durmaz ama e, yani bundan sonraki sürecin ne olacağı, Türkiye'ye de ne getireceği hepimizi endişeye sevk eden e, temel meselelerden biri. Sanıyorum en hakim, bu konuya en hakim parti de Zafer Partisi. Mutlaka Sayın Genel Tabii tabii Sayın Genel Başkan e, bizim görmediğimiz e, detayları, ayrıntıları yarın e, yayınlanacak canlı yayında da e, Türk kamuoyuyla paylaşacaktır.
Kesinlikle.
Şimdi buraya isterseniz bir noktalı virgül koyalım çünkü çok vaktimiz kalmadı. Son bir dakikanın içindeyiz. Belki Burdur özelinde söylemek isteyeceğiniz birkaç cümleniz olabilir. Onu da alalım. Yavaş yavaş toparlamak mecburiyetindeyim.
Tamam. Yani e, biliyorsunuz size ilaveten şunu da söylemek istiyorum. Genel Başkanımız bizim aynı zamanda bir akademisyen. Birçok kitabı var.
Evet.
Yani e, bu işin uzmanı. Doğru söylüyorsunuz. Onu yarın dinlemek lazım ve takip etmek lazım. Vatandaşlarımıza, kamuoyuna e, hasreten rica ediyorum. Genel Başkanımızı sosyal medyadan takip etsinler. Çok da e, sağlıklı bilgileri.
Çünkü Suriye ve sığınmacı, çok özür dilerim lafınızı balla kestim. Hatırlatmakta da fayda görüyorum.
Estağfurullah.
Türkiye'nin gündemine sığınmacı meselesini taşıyan isim Ümit Özdağ oldu.
Estağfurullah.
Ee, sevgili izleyiciler. Yani Zafer Partisi'nin kuruluşuyla beraber Özdağ e, sığınmacı meselesinin geldiği noktayı on yıllık, beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık e, projektörler ölçeğinde Türkiye'ye getireceği yükü, doğuracağı sonuçları kamuoyuna e, avazı çıktığı kadar yüksek sesle söylemeye çalışan isim oldu.
Evet, kesinlikle.
Ümit Özdağ o e, dikkati çekene kadar pek çoklarımız e, bunun doğuracağı sonucun farkında bile değildik. Hepimiz e, tabii Türk misafirperverliğinden yola çıkarak geleneksel tutumumuzu e, göstermeye gayret gösterdik ama e, yani gerçekten hele ki doğurganlık oranlarının beş nokta küsürlere vardığı bir süreçte e, Güney ve Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yaşanan gelişmeler bize e, toprak bütünlüğü konusunda bile kaygı verici bir boyutun önümüzdeki yıllarda e, yani öyle çok on yıllarda falan da değil, e, kaygı verici boyutunda gösterdi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Özellikle Ümit Özdağ'ın yaptığı e, açıklamalar doğrultusunda onun için vurgulamak istedim. Özür dilerim, zamanınızdan çaldım Sayın Başkan. Buyurun.
Estağfurullah, zamanından çaldınız, lütfen ilave edin. Ee, şimdi yerele gelirsek e, e, alınmıyorsunuz değil mi? Espri yapıyorum. E, ye, e, <laughs>
Aa, rica ederim, olur mu? Tabii tabii. Memnuniyetle buyurun. Buyurun, rica ederim.
e, e, yerele gelirsek Naime Hanım, şimdi yerelde de birçok sorunlarımız var maalesef. Burdur yerelinde. Ee, bunları da zaman zaman biz eleştireceğiz. Biz muhalefet partisiyiz. Hatta hatta iddia ediyorum bugün tek muhalefet partisiyiz. Ee, bunun açılımını daha sonra anlatırım. Şimdi zamanımız yok sanırım. Neden tek partisi, muhalefetin tek partisi olduğumuzu anlatırım. Ee, onun için biz muhalefet edeceğiz. Evet, keskin bir muhalefet edeceğiz. Kimse kusura bakmasın. Ama yapılanları da alkışlarız.
Hı hı.
Bu bizim e, genel bakış açımız. E, bu naifliğimizi de koruruz. Şimdi genelde Burdur'da e, biliyorsunuz, malumunuz yirmi beş yıllık bir A K P dönemini yaşıyoruz.
Hı.
İki dönem A K P'nin elindeydi belediyemiz, Burdur Belediyesi. Ve hiçbir şey yapılmadı bana göre. Kimse kusura bakmasın.
Hı hı.
Biz Isparta, Antalya, Isparta, e, Süleyman Demirel ve öğrenci, Denizli, tekstil, turizm, Antalya turizm, biz arada kimlik savaşı veren küçük bir il olarak kaldık. İki dönem belediye A K P'nin çok güçlü olduğu dönemde çok şey yapılabilirdi. Ben çok şehire gidiyorum, çok yer gördüm. E, herkes bir şeyler kapmış o Ankara pastasından. Biz bir şeyleri kapamamışız maalesef. Peki üçüncü dönemde e, C H P'nin elinde, evet, yapılan bazı şeyler vardır, alkışlarız ama yapılmayan birçok şey var. Bakın size çok enteresan bir veri vereceğim. Bizim çevremizden on dört milyon araç geçiyor Burdur'dan. Bunu kimse bilmiyor.
Hı hı.
Bu on dört milyon araçtan biz ne kadar faydalanabiliyoruz? Hiç kimse bilmiyor, bunu düşünmüyor. E, üniversite ne kadar, ilimiz üniversiteden ne kadar faydalanabiliyor? Bunu tartışmalıyız. Gittikçe sosyal bir şehir olmaktan uzaklaşıyoruz maalesef. Ya belediyemize ait bir sinemamız yok. Çok enteresandır. Yani e, su problemi diyoruz. Hala çözülemeyen bir problem var. yirmi beş yıldır. Ha, bugün sadece bunu C H P'ye yüklemek belki haksızlık olur. Zamanında A K P de bunu e, algılamamış ve bugünlere geldi.
Hı hı.
Malumunuz su problemimiz var. E, göl problemi var. Göl kenarında dışarıdan bir misafirimiz gelince bir çay içecek bir çay bahçemiz yok. Çok enteresandır. Diğer illerde veya diğer ülkelerde böyle bir göl olsa ne yaparlardı düşünemiyorum.
Hı.
E, trafik var, sorundur. Burdur'da park sorunu var. E, malumunuz Yukarı Pazar çok enteresan bir yerdir. Çok değerli bir yerdir. Bir başka şehirlerde görüyorum.
Hı hı.
Yukarı Pazar böyle atıl kalmamalıdır. Yani orayı değerlendirmeliyiz. yirmi beş yıldır hiçbir şey yapılmadı yerel anlamda. E, evet, A K P de suçlu bu işte ama biz ne yapalım? Bazı tehlikeli kavşaklar var. Efendim işte bize İller Bankası'ndan yeterli kadar para gelmiyor, işte paramız yok falan filan. Mazeret olmayacak şekildeki sorunlar var. Halledilebilecek sorunlar var. Bunlar yapılmadı. Yapılmıyor bu dönemde.
Hı hı.
E yani evet, yapılan şeyler vardır. Alkışlarız. Arkasında da oluruz. Eğer arzu ederse belediye, belediyeler bizimle çalışmak isterse biz destek veririz. Proje üretiriz. Dediğim gibi çok güzel, çok geniş bir akademik kadromuz var. Sağ olsunlar, hepsi destekliyor.
Hı hı.
Bilimsel anlamda program oluştururuz. Hayvancılığımız problem. Yerelde süt inekçiliğimiz problem. Çiftçimiz problem.
Tabii.
Yani bunlar saymakla bitmez. Hem Türkiye'nin genelinde hem yerelde bunlar problem ve bunları konuşuruz.
Evet.
Bizim bunlara çözümümüz var. İnşallah e, daha uzun ileriki zamanlarda daha çok sohbet ederiz. Bunları daha çok konuşuruz ve somut olarak projelerimizle karşınıza çıkarız.
Çok sevinirim. Lütfen.
Ee, onun için bizi e, izlemeye devam edin. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, müteşekkirim kıymetli vaktinizi ayırıp yayına katıldığınız için. İçi çok dolu dolu bir yayın oldu.
Estağfurullah.
Affınıza sığınıyoruz izleyicilerimizin de.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, tabii o kadar büyük problemlerle, sorunlarla Türkiye mücadele ediyor ki her elimizi nereye atsak yani böyle lime lime dökülür pozisyondayız. E, ama tabii siyaset yapılırken de herkesin iyi şeyler için, değil mi, millet için, vatanı için ortaklaşabilmesi lazım. Siyasetçilerin artık bu noktaya gelebilmesi lazım.
Kesinlikle.
Maalesef e, göremediğim tablo bu.
Kesin.
E, ben e, önümüzdeki günlerde en kısa zamanda yeniden sizi ağırlamaktan çok memnuniyet duyacağım.
Kesin.
Burdur'un e, nelere ihtiyacı var, yatırımları vesaire konularını da ayrıntılarıyla konuşalım diye.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar ve başarılar diliyorum hem size hem çalışma ekibinize. Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için.
Çok ben teşekkür ediyorum. Son cümlem e, kurucu e, Genel Başkanımız, kurucumuz, Cumhuriyetimizin kurucusu, bu vatanın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle hepinizi selamlamak istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diye diyorum. İyi akşamlar.
Ruhu şad. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Zafer Partisi Burdur İl Başkanı Sayın Sinan Candeğer canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Bye.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.